Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir Ramazan gününde daha One Piece'in 1047. sayısının spoilerlarıyla beraber ben Nemo karşınızdayım. Evet, yine ben karşınızdayım. Yine ben karşınızdayım. Kurtulamıyorsunuz benden biliyorum ama yine ben karşınızdayım. Ben de bu durumdan çok memnun değilim diyeceğim ama yalan olacak. 1047. sayının spoilerları çıktı. Spoilerlar açıkçası biraz hayal kırıklığı yarattı. Yani yaratmadı desem yalan olur. Kısa bir spoiler zaten, uzun bir spoiler da değil. O yüzden tahminlerde de bulunduğumuz bir video olacak. Videoya girmeden önce videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Yorgun bir günde eve döndükten sonra sizin için çektiğim bu videoyu lütfen görmezden gelmeyin chat. Luffy bu mucizeyi hak etti videosu da bu arada şimdiye kadar çektiğim en iyi video oldu bence. Mutlaka onu da göz atın. Evet, 1047. sayının spoilerları girmeden önce şöyle bilgi verelim. Haftaya Golden Week var. Golden Week'ten dolayı One Piece haftaya ara verecek. Ama bu manga çizimiyle alakalı bir ara olmadığı için, bundan mütevellit olmadığı için bu ara spoilerlar yine erkenden çıkabilir. Yani bu sayı bu hafta sonu yayınlanacak. Cuma ya da pazar arası yayınlanacak. Haftaya da yeni sayı gelebilir spoiler olarak. Sayının tamamı değil ama spoiler gelebilir. Ne yazık ki özetler gelmiyor artık, biliyorsunuz. Bunu duyurmuştum daha önce. Özetlerle alakalı sorunlar olduğu için sayının kendisi gelecek diye düşünüyorum. 1047. sayının adı Kapital'in gökyüzü. Yani kapital ne demek? Başkent demek. Çiçek başkentinin gökyüzü şeklinde çevirebiliriz bunu. 1047. sayı. Büyük bir color spread'de Straw Hat'lerin yani hasır şapkaların Momo ile beraber plajda olduğunu görüyoruz. Yani çok da yani Momo Dragon formunda falan filan fiş mekan, yani buradan ilginç bir şeyler çıkmaz düşünüyorum. Burada ilginç bir şey var. Bir flashback var. Oden'in yanan kale içerisindeki flashback'ini görüyoruz. Momo geçmişe yolculuk, geleceğe yolculuk yapacakken diye şey yapılmış. Ama böyle bir sahne var mıydı? Sanki yoktu ya. Sanki böyle bir sahne de hatırlamıyorum. Yani bir Oden flashback'i görüyoruz kalenin içinde, yanan kalenin içinde ve Momo'nun geleceğe yolculuk yaptığına dair bir flashback görüyoruz. Yani şundan dolayı böyle flashback yok diye hatırlıyorum. Hani Oden yandıktan, öldükten sonra yanmıyor muydu kale? Ben öyle hatırlıyorum. Yanlış mı hatırlıyorum acaba? Nasıl böyle flashback var? Çok açıkçası anlam veremedim arkadaşlar. O yüzden çok da şey yapmayacağım. Luffy'nin Gomu Gomu no Thunder denilen bir atak kullandığını görüyoruz. Değişik bir atak. İlk defa yaptığı bir atak. Ne demiştik? Joy Boy'un yani Luffy'nin bazı güçleri kullanması, Hanuman'ın güçlerini kullanması mümkün demiştim ben bir önceki videolarımda, teori videolarımda. Acaba bu Hanuman güçleri, yani ateşi kontrol, işte şimşeği kontrol, şimşeğe karşı immün olma tarzı yetenekler de Luffy'ye geçecek mi diye bir soru akıllara gelmiyor desem yalan olur. Buradan hareketle neler gelecek merakla bekliyorum yani. Luffy'nin acaba nasıl güçleri olacak? Luffy'nin meyvesiyle alakalı çok büyük muamma var biliyorsunuz. Hani ciddi bir muamma var. O yüzden yani nasıl bir şeye bağlayacak Eiichiro'da, bu neye bağlanacak? Yani çok çok fazla şey var ya. Acayip bir muamma yani. Kaido'nun burada ilginç bir bilgi verdiğini görüyoruz. Kaido, Roger'ın bir şeytan meyvesi kullanıcısı olmadığını tasdik ettiğini görüyoruz. Roger'ın şeytan meyvesi kullanıcısı olduğuna dair zaten hiçbir şey görmemiştik biz şu ana kadar One Piece'te ve olmadığına dair şeyler de görmüştük. Ancak yine de bir şekilde bir şeytan meyvesi yedi mi acaba, bununla alakalı bir şeyler oldu mu falan diye konuşuluyordu. Ama Kaido'nun burada Roger'ın şeytan meyvesi kullanıcısı olmadığını söylediğini görüyoruz. Ve burada Kaido ilginç bir şey söylüyor. Bu ability'ler, yani bu şeytan meyvesi kullanıcılarına bahşedilen yeteneklerin önemsiz olduğunu söylüyor dünyayı domine etmek için. Yani diyor ki sen diyor ne kadar güçlü olursan ol diyor, meyven ne kadar güçlü olursa olsun diyor. Sen diyor bu dünyaya eğer diyor hükmediyorsan diyor, bunun sebebi diyor meyven değildir. Senden büyük Allah var. Hakisi kim güçlüyse o hükmeder diyor muhtemelen, anladığım kadarıyla. Bu da motivasyonla alakalı bir şey söylediğini görüyoruz. Tabii bir Kaido flashback'i gelir mi? Yani dört gözle bekliyoruz ama chat yani gelen giden de yok yani işin özü. Keşke olsa. Burada şuna bu arada değinmek lazım. Luffy ile alakalı hani şeytan meyvesi çok güçlü çıktı, bu yüzden çok OP olmadı mı Luffy şeklinde çıkışlarınız tabii ki var. Ancak burada Kaido tasdik ediyor ki Roger'ın da meyvesi yoktu. Luffy de bugün beni yeniyorsa meyvesi olmasa da yenerdi. Bunu yapabiliyor çünkü bunu hak ediyor şeklinde bir yorumlama gelebilir. Evet. Yanan Orochi'yi görüyoruz.
Sea Stone Nail, Sea Stone parçası yani deniz taşı parçasını kaybettiğini ve dönüştüğünü görüyoruz. Burada Orochi'nin şeytan meyvesinin ability'lerini kullanabileceğine dair bir ipucu verilmiş. Tabii ben Orochi'nin bir an önce artık ölmesini istiyorum ama anladığım kadarıyla Eiichiro Oda bunu geciktiriyorsa bunun bir sebebi olması lazım chat. Yani bunu boşuna geciktirmediğini düşünüyorum. Orochi hala ölmüyor abi. 9 canlı bir kedi kendisi. Kedileri çok severim ama Orochi'yi hiç sevmiyorum. O yüzden bir an önce Orochi'den kurtulmak istiyorum. Ne zaman kurtulacağız? Nasıl kurtulacağız? Dört gözle bekliyorum açık konuşmak gerekirse. Burada tabii Luffy Doflamingo'yu nasıl yenmişti? Eğer seni bu yumruğumla yenemiyorsam daha büyük bir yumrukla yenerim ben de demişti. Kaido'ya karşı da Luffy'nin çok ama çok büyük Onigashima kalesinden daha büyük bir yumrukla saldırdığını görüyoruz. Massive Punch demiş buna. Yani çok muazzam büyük bir yumrukla saldırdığını görüyoruz. Ve muhtemelen Kaido'yu Luffy bu yumrukla indirecek gibi. Doflamingo'yu da öyle bir yumrukla indirmişti. Burada ilginç bir enstantane var. Luffy Momo ile konuşuyor ve ona Onigashima'yı koruması gerektiğini söylüyor. Yani Onigashima'yı korumak için bir şeyler yapmalısın diyor. Ve Luffy burada kocaman yumruğunu yapıyor. Ve Kaido'ya saldırmak için hazırlanıyor. Luffy'nin atağı o kadar büyük ki arkadaşlar. Bütün adayı yok edebilecek kadar büyük. Yani bu yumruk durdurulmazsa bütün adayı yok edebilir. Belki de Onigashima'yı demişim. Wano'yu dünyayı açacak olan yumruk da bu yumruk olabilir diye de düşünmeden edemiyorum. Bu konularla alakalı teoriler vardı bu arada benim kanalımda. Gerçekten teorileri kim ortaya attıysa tebrik ediyorum. Spoilerların sonuna geldik. Dediğim gibi videonun başında dediğim gibi 1047. sayı çıktı. Bu şekilde çıktı. 1048. sayı spoilerları da haftaya çıkabilir ara olmasına rağmen bakın tekrar tekrar belirtiyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hedefimiz 10.000 abone. 7500 abonede bir İstanbul buluşması. 10.000 abonede de ciddi bir çekiliş hedefliyorum. Hepiniz biliyorsunuz artık bunu, chat'tekilerin hepsi. Kanalıma destek olmak istiyorsanız çeşitli üyelik şeylerim var. Hani ne denir ona? Aşamalarım var. Yani şu anda bir 20-30 tane üyemiz var. Ama Nemo'cum biz sana destek olmak istiyoruz. Üye olabilir miyiz diyorsanız tabii ki olabilirsiniz arkadaşlar. Niye olamıyorsunuz yani? Üyeleri de bekliyorum. Videodan da gelebilir, yayınlardan da gelebilir. Genelde yayınlarda geliyorsunuz. Yayın uzatma vaadine geliyorsunuz, kanıyorsunuz.
Ama bu aralar bir yayın açma performansım düştü diyebilirim. Yayın istiyorsunuz biliyorum ama biraz performansım düşük, kabul etmek lazım bunu da. Bilgisayarın başına geçip video da çekemiyorum. Editör var ama video da çekemiyorum. Bu da editsiz gelecek muhtemelen. Ne aşamaları vardı lan? Bir sürü üye aşaması kattım yeni chat ama şu an yüklemiyor abi. Neden yüklemiyor bilmiyorum yani. İlginç bir durum var. İnternetimle alakalı bir sorun mu var artık? Nedir durum anlayamadım ama şu an videoları yüklemiyor üyelik aşamalarını. Ben de ezbere bilmiyorum. Yalan mı söyleyeyim size yani. Ama açarsa açacağım ya. Dur bir dakika, bekleyin bekleyin. Hala burada olan bizdendir abi. Bizden olan da bunu dinlesin abi. Üyelik seçeneklerimiz. Neyse arkadaşlar, ben de gideyim bir iftariyelik hazırlayayım kendime. Hayırlı iftarlar diliyorum. Videoyu beğenirseniz like atmayı, kanalımı beğenirseniz abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. One Piece'te kalın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.